Arkadaşlar iki bin beş model Pacific Bora aracım için hız sabitleyicisini montajı yapıldı. AliExpress'ten aldım. yüz on lira tesisatıyla beraber. Şu an kapalı konumda. Böyle açık konuma geçirdiğim zaman da burada, e, aktif olduğu gözüküyor. Kapattığım zaman da ışık sönüyor. Açtığım zaman tekrar geliyor. Yolda giderken arkadaşlar tuşlardan bir tanesine bir iki yüz saniye kadar basılı tuttuğunuz zaman o hıza sizi sabitliyor. Sabitlediğiniz zaman mesela diyelim seksene sabitlediniz, gidiyorsunuz. Artı tuşuna bastığınız zaman hızınızı artırıyor. Eksiye bastığınız zaman hızınızı düşürüyor. Frene bastığınız veya debriyaja bastığınız devre dışı kalıyor direkt. Devre dışı kaldıktan sonra mesela diyelim tekrar hızınıza ulaştınız veyahut da normal bir hızdaydınız, herhangi bir hızla gidiyorsunuz. Set tuşuna bir kere bastığınız zaman en sonki hızınıza, yani hafızada tutup o hıza sizi tekrar çıkartıyor. O hızla sabit tutuyor sizi. Bu şekilde arkadaşlar devam edebiliyorsunuz. E, reset tuşuna bastığınız zaman da o hızınızı sıfırlıyor. Tekrardan sizin istediğiniz konuma yükseltiyor sizi. Bu şekilde arkadaşlar. Montajı bir iki üç saat sürüyor. E, yüz on lira kendisi. Bir iki yüz elli lira civarında, e, montaj masrafı çıkıyor. Ben Adana'da montajını yaptırdım. Yaptırmak isteyenlere de yardımcı oluruz. Referans oluruz.